Havuzu Kevser'de abdest alınır. Yaradan ervahta emir buyurmuş. Ezelden ebede döner durulur. Arşa sığmaz iken kul kalbi bolmuş, isterse kul kalbi köşkler kurulur. Kalbinde Rabbine köşk kuran kullar, Kur'an'daki yasaları uygular. Özde birleştiyse yüzde duygular, gönülde bulanan sular arılır. İki dünya hayatında saadet. Bulacaksan Yaradan'a iman et, siretiyle Muhammed'e biat et, cenneti alaya kolay varılır. Tilavet edersen Kur'an ve hadis, gönülden bağlan ki görmezsin yeis. Selefi kabirde olmazsın hapis, havuzu Kevser'de abdest alınır. Aşık Selefi.